Yine Enes'in bize naklettiği şu vakayı naklediyor. Hazreti Enes diyor ki Ahmet bin Hanbel'in kitabında ve onun müsnedinde. Ansardan bir zatın bir devesi vardı. Bu gemi azıya almış, serkeşleşmiş, kimseyi yanına sokmuyordu. Devenin bu haline Şarkı Anadolu'da esirme derler, delirme. Deve bu denli esirdiği zaman icabında çiğner, icabında ağzıyla da çiğner, ayaklarıyla da çiğner, üzerine çullanır, tekmeleri altına da alır. İşte deve böylesine esirmiş ve delirmişti. Bahçenin içindeydi, yiyor, içiyor, geziyordu fakat kimse yanına sokulamıyordu. Sokulsalardı belki keseceklerdi. Sokulsalardı sırtına yük yükleyeceklerdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a her şeylerini söylerlerdi. Samimiydi ashab-ı kiram radıyallahu anhum. Bu gece uyuyamadım diyen de gelir derdini ona anlatırdı. Dert babasıydı adeta. Ya Resulallah uykum kaçtı bu gece. Allah Resulü teveccüh buyurur. Şu duayı oku inşallah bundan sonra kaçmaz derdi. Şeytan bana musallat oldu, şöyle yap derdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yemekten iştahım kaçtı veya fazla yiyorum, oburluk var. Hepsine bir şey söylerdi ve söylediği şeyler adeta bir hekimi hazıkın dudağından çıkan tavsiyeler gibi hemen tesirini gösterirdi. O hayatın hekimi hazıkı idi. Bütün hayatın tek yekta tabibiydi. Sözleri her hususta nafiz ve müessir idi. Develerini dahi gidip Resul-i Ekrem'e söylediler. İmamet ve raiyet bunu iktiza ediyordu. Söz dinleme ve dinletme hususunda gerekli olan bir şeydi. Allah Resulü kıyam buyurdu. Şitap buyurdu, bahçeye doğru geldi. Bahçenin kapısını açar açmaz sanki deve her günkü deve değildi. O insanların üzerine saldıran deve bu defa ciddi bir vakarla, bir ciddiyet içinde Resul-i Ekrem'e doğru geldi. Dolu dolu gözlerinden yaşlar akıyordu. Resul-i Ekrem'in ayaklarının dibine gelince yüzünü yerlere sürmeye başladı. Sahabi hepsi dona kalmışlardı. Allah Resulü Semer'in sırtındaki yaralarını gösterdi. Çok kullanmış, eziyet etmişlerdi. Onun için serkeşlik yapıyordu. Yoksa Allah'ın bunları size musahhar ettim dediği mahlukat insana baş kaldırmayacaktır. Ama insanlar haksızlık yapıyorlardı. Sahabe-i kiram bunu görünce müsaade et, hayvanat sana secde ederse biz de edelim ya Resulallah. Beşer beşere secde edemez buyuruyordu. Eğer birinin muhakkak birine secde etmesi gerekseydi, kadınlara emrederdim kocalarına secde etsinler buyurdu. Ama bu da yoktur.
Bu vakayı bize Enes naklediyor ama ayrı ayrı kitaplarda bu vakayı nakledenler arasında Hazreti Cabir'i, Ebu Hüreyre'yi, Abdullah İbni Cafer'i ve kadınların en akıllısı, anaların en azizi, anamdan aziz Hazreti Ayşe ve bir de Yala İbni Mürre'yi de görüyoruz. Değişik lafızlarla rivayet edilse dahi keyfiyet itibariyle mütevatir nazarıyla baksak hata etmiş olmayız. Üzerinde, yalan üzerinde toplanması imkansız bir cemaat halinde bu vakayı haber veriyorlar. Ve Ahmet bin Hanbel de bu hadis sahihtir diyor. Bu sadece bir vakadır. Arz ettiğim sahabi bir kısım kelimeler ilave ederek veya bir kısmı bir kısım kelimeleri çıkararak değişik hava ve eda içinde bunu belki 50 tarikle rivayet ediyorlar. Bidaye ve nihaye sahibi İbn Kesir, büyük nekkat, bunu Efendimizin mucizelerini anlattığı yerde anlatıyor ve esas kitapları Ahmet bin Hanbel de Enes bin Malik'in müsnedinde naklediyor. Cemaat için bu söylediğim sözlerin faydası yok esasen. Fakat bu hususta gereksiz tenkit yapan bir kısım kimseler için lüzumlu olduğundan dolayı, yoksa cemaati ne ilgilendirir Ahmet bin Hanbel, Enes bin Malik, yok işin tenkiti, yok Frenkçe kritiği. Bunlar cemaati ilgilendiren hususlar değil ama her şeyin tenkit edildiği, Nebiler Nebisinin dahi el-iyazu billah bu tenkit imbiğine atıldığı bir devirde gerek olduğu için arz ediyorum.